İyi akşamlar. Ee, ben Didem Eda Uysal, diyetisyenim. Ee, uzun zamandır yetmiş beş, yetmiş altı, maksimum yetmiş sekizi görebilmiştim. Sayısalcıyım. Bu sınavda seksen üçe ulaşabildim. Ee, diyetisyen olduğum için beslenme diyetetikte yani herkesin puanları çok arttı ama bizim bölüm sanki bir tık daha fazla ilerliyor böyle seksen dokuzlar, seksen yediler olduğu için bir türlü hatta yüksek lisansa bile ilk sene kabul alamadım. İnşallah gelecek döneme olacak diye düşünüyorum. Bu yetmiş altı yetmiş yedilerde yaptığım hatalardan en büyüğü zaten zaman yönetimi, stratejiydi. Fen lisesi çıkışlıyım. Herkes böyle işte ALES çalışılacak bir sınav değil diyorlar ama ben kesinlikle katılmıyorum. Temelim olmasına rağmen gerçekten bu strateji hataları ya da eksikleri görmemekten kaynaklı hep yetmiş altı yetmiş yedilerde kaldım. Ee, bunu da hatta Berk Hocam şimdi kızacak ama önceden <laughs> hep sözel mantıkla sınava başlıyordum. <laughs> En büyük hata bence oydu zaten. Çünkü gerçekten zor. Bir de Berk Hoca da İlker Hoca'dan dinlemeden önce ben sekiz soruyu yarım saatte çözüyordum. Düşünebiliyor musunuz? Yani yarım saatte sekiz soru çözüyorum ve sınava bunun moral bozukluğuyla başlıyorum. E sonra diyorum neden yetmiş beş alıyorum? Bu sınavda sekiz sözel mantık sorumu sadece yedi sekiz dakikada çözdüm. İnanılmaz bir zaman kazandım. Sonrasında ilk on beş matematiğimi çözdüm. Yani bence hiçbir sayısal arkadaş Türkçeden başlamamalı. En büyük sıkıntım benim buydu. Müge Hocam'la bunu çok konuştuk. Türkçeden başlıyorum zaten.
Hep söylediğimiz şey.
Türkçe çok ağır, sürekli iyice kafam yoruluyor.
Neden seviyorum?
Bu sefer matematiğe enerjim kalmıyor vesaire derken yani bir beş puan da yükseltmiş olsam hani artı seksenden sonrası bence biraz, hatta seksen beşten sonrası zor yükseliyor. Bu yüzden benim için bir başarı olduğuna inanıyorum. Ağustos ALES'inde inşallah daha da seksen beş üstünü göreceğimi umut ediyorum. Çünkü artık biraz bir şeytanın bacağını kırdığıma inanıyorum.
İnşallah.
<laughs> O yüzden bugün çok mutluyum.
Kesinlikle.
Onun haricinde bence kesinlikle ben iki ay önceden çalışmaya başladım bu arada. Yani çalışmadığım tek bir gün bile olmadı. Hatta doğum günüm vardı. Doğum günümü bile kutlamadım bu süreçte. O kadar çalıştım.
Şimdi ikisini birden kutla.
<laughs> Evet, mesela matematikte kümelerle hız problemleri hep benim için bir sıkıntıydı. Önceden yapabildiğim soruların hep üstüne gidiyordum. Diyelim ki işte diğer mutlak değer çözmeyi seviyorum. Hep onunla ilgili çözüyordum. Ya da işte yanlışlarıma odaklanmıyordum. Bu sefer gerçekten yapamadığımdan iki üç kaynaktan artık ezberleyene kadar diyeyim yapamadıklarımı bile oturup çalıştım. Bu şekilde güzel bir süreçti. Bir de bence bir eğitim kurumuna bağlı olmak. Ben şu an online diyet yapıyorum.
O yüzden hani bir yere de bağlı hissettirmiş oldu beni. Hem birine karşı sorumluluk hissettirmiş oldu. O yüzden kesinlikle sizinle iyi ki tanışmışım. İyi ki varsınız. Hepinizin emeği çok çok fazla.
Harika.
İnşallah çok daha güzel haberlerle geleceğim.
Merhabalar. <laughs> Ee, şöyle söyleyeyim, ben spor bilimleri alanından geliyorum. Ee, daha önce üç senelik bir araştırma görevliliği sürecim de oldu daha önceki aldığım puanlarla. Ee, fakat şöyle bir şey oldu, ben de ilk e, Anadolu Lisesi çıkışlıyım bu arada, eşit ağırlıktan mezunum. Yani temelimin sağlam olduğunu düşünüp güvenerek ilk girdiğim ALES'te almıştım ki bunun beş sene önce süresi doldu. Geçti artık. Ve ben e, bu altıncı ALES'imde daha önceki ALES'lerde de puanımın gittikçe düştüğünü fark ettim aslında. E, burada da şunu kavradım, zamanı yönetemiyordum ALES'te. E, o yüzden de artık bir kursa gideyim. Hani bilgim ne kadar da olsa aslında benim zamanı yönetebilmeyi öğrenmem gerekiyordu bu noktada. O sebeple de e, bir internetten ufak bir araştırma yaptığımda da sizi buldum. E, burada da daha çok zamanı nasıl yönetmemiz gerektiğini ve Berk Hocam'ın e, sözel mantığıyla ilgili çok güzel deneyimlerini, derslerini dinlediğimde e, yapabildiğimiz şeylerin aslında daha uzun vadede yaptığımı, bu yüzden de süreyi yönetemediğimi anladım. Mesela sözel mantığı ben çok severim. Çok da çözsem de çözemesem de çok sevdiğim bir konudur. Ama Berk Hoca'yı dinlediğimde tabii yüzden de çok fazla süre kaybettiğimi gördüm mesela orada. E, o yüzden iyi ki tekrar sizler ve Berk Hoca diyorum bu noktada. E, bu sefer de e, seksen iki puan aldım ve benim alanımda e, seksen ortalama puan yeterli oluyor bir araştırma görevliliği için.
Kaç puan almıştın?
seksen iki.
seksen iki puan.
Tamam.
Şahane.
Ee, kaçtan seksen ikiye çıktın?
Hocam, e, bir önceki ALES'im elli sekiz falan da herhalde. <laughs> Yani o kadar kötü durumdaydım. İlk girdiğim ALES yetmiş altıydı. yetmiş altı puanla ben e, bir araştırma görevlisi oldum bir vakıf üniversitesinde değil.
Oldun. beş sene önce. Bu sınavdan önce girdin, elli sekiz aldın.
beş sene önce.
yirmi sekiz.
Bu sınavda seksen iki aldın.
Evet, şu anda da seksen iki puan. <laughs>
Müthiş.
Çok iyi.
Dediğinizi uyguluyorum. Uzatabildiğim kadar şu an uzatıyorum. Son dönemimdeyim yüksek lisansın. İnşallah bir üç ay daha alacağım. Bir aya kadar bitecek gibi. Hocam ben de e, bundan önceki sınavım e, eşit ağırlık elli, abartısız. Sözel elli dörttü. Bu sınavda yetmiş bire yetmiş yedi geldi. Eşit ağırlık yetmiş bir, sözel yetmiş yedi geldi.
Antropoloji olduğu için e, sözel miydi?
Yok, eşit ağırlık.
İşte
Eşit ağırlık bu. Tamam, yetmiş bir.
Hı hı. Benden önceki dönemlerde sayısalla girmiş bu arada.
elliden yetmiş bire.
Hocam yirmi bir puan.
Ha.
Çok yüksek.
Evet evet bazı bölümlerde öyle bir durum var maalesef.
Evet. Hocam ben de e, tezimle ilgileniyorum. Bizim arazi çalışmalarımız oluyor. Çok vakit kalmıyordu ki bu sürede ben sıfırdan Y D S'ye hazırlandım. Onu hallettim. Sonra danışman hocama söyledim. Hocam benim birazcık ALES'e odaklanmam lazım. Onun için de yazları kazıda oluyoruz. İşte Ocak, Aralık falan dönüyoruz. Nisan sınavına kadar üç aylık bir sürecim oluyor. Onda da dedim kendim hazırlanmaktan ziyade birazcık araştırdım. Sonra sizi gördüm. Yorumlar okudum. Sonra <laughs> güvendim. Sizinle çalışmaya başladım.
Evet.
Benim şöyle bir sorunum vardı. Müge Hocam çok iyi biliyor. Berk Hocam da bilir. Sürem sıkıntıydı. Örnek veriyorum Türkçe'de yüz yirmi dakikada falan böyle kırk kırk iki görüyordum.
Oh.
Sözel mantık yapamıyordum. Sonra Berk Hoca ile başladık. Ee, çok fazla deneme çözdüm. Nerede hatalarım var onlara çok odaklandım. Ve çıkmış soruları çok iyi çözdüm. Çok iyi analiz ettim. Ki analizlerimden sonra Berk Hoca'nın analizlerinin çok doğru olduğunu da gördüm. Zaten güveniyordum ama kendi analizlerimden sonra <laughs> sonrasında da gerçekten çok iyi analiz yapıyor.
Maalesef çok doğru analiz yani. Maalesef.
Bence herkes tüm sözüne, kelimesine güvenmeli.
Yasin ne demek?
Ee,
Lütfen övmeyin ya. Sürekli övüyorsunuz hocayı.
<laughs> Kapatayım.
Hayret bir şey.
<laughs>
hocam daha öveceğim çünkü sözel mantıkta hiç yanlış yapmadım ve sözel mantık yani on dakikamı anca aldı diyebilirim. Hatta almazdı, ben birazcık heyecan yaptım, böyle hepsini yapıyorum falan oldum. Böyle yedi sekiz dakikada iki soru bitebilirdi, iki sözel mantık. Orada çok çok büyük artısı var.
Harika.
Kesinlikle herkes Berk Hoca'dan sözel mantık dinlemeli.
elliden yetmiş bire. Ne demek? Ne demek her zaman. Darısı doktoraya.
Peki hocan şey dedi mi? Serhan, onu merak, merak ettim. Hocam ben ALES'e çalışmam lazım dediğinde saçmalama ALES'e şey mi olurmuş, kursa mı gidilirmiş <laughs> falan dedi mi?
Hayır hayır öyle demedi hocam ya. Çünkü hocam e, aynen
İyi Allah'tan.
Allah'tan öyle demedi.
bana her zaman söyledi yüksek lisansa girmeden önce de Serhan Y D S'yi hallettin mi? İngilizceyi hallettin mi? Ona başladım, hallettim yüksek lisansla beraber. Sonrasında ALES'i hallet, ALES'i hallet. En azından bir barajı geç. Daha sonra yine yükseltirsin. Hep yanımda oldu.
Güzel. Bak bu çok güzel bir şey. Peki yetmişi geç gel alalım dedi mi?
Ya birazcık öyle gibiydi ama
Demiştir. <laughs> Ona benzer bir cümle kullanmıştır.
<laughs> Neyse hayırlısı olsun Serhan'cığım.
<laughs> hocam işte şimdi bir yetmiş beş seksen olsa. <laughs>
İnşallah olur olur. Ya zaten psikolojik sınır onu geçmişsin olur tabii ki.
Doğru. Buradan sonra.
Hı hı.
Yani çok.
Ee, çok güzel.
Kesinlikle. Öyle hocam, ben arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Ee, son üç hafta çok fazla deneme çözüyor. Hatta ilk her gün bir tane denemeyle son hafta, son iki hafta iki deneme, bence son hafta artık üç denemelere çıkılmalı. Ve çıkmış soruları çok iyi analiz etmek lazım.
Hı hı. Kesinlikle.
Özellikle son iki yılın.
Sen çok güzel kapanmışsın. Yani günde üç
Yani çok çok.
Evet.
döneme her, deneme herkesin harcı değil.
Erhan'ın
Hocam neler
Çok zor.
çalışmasını da biliyorum.
yaptık Serhan'la bir bilseniz.
Müge Hocam çok iyi bilir.
Tam, aynen.
Sen bayağı kampa girmişsin. Çünkü bir deneme e, çözümlerine de bakıyorsan zaten iki buçuk saat çözümü de nereden baksan minimum bir saat sürse üç buçuk. Hadi e, dört saat desen on, e, on iki on üç saat çalışmışsın günlük son haftalarda.
Ve Serhan canlı yayını hiç
Hocam hiç bırakmadı
Evet, evet.
kaçırmadı. En önemli tarafı da bu hocam.
gerçekten.
Serhan hiçbir zaman canlı yayını kaçırmazdı. Çok acil bir durumu olmadığı sürece. Canlı yayında mutlaka aktifti.
Harika.
Evet hocam.
Ve son dakikalarda, yani son düzlükte diyeyim artık. Hocam gerçekten günde yaptığı ne kadar deneme varsa analizleriyle birlikte hep benimle paylaştı ve biz hangi, e, konulara ağırlık vermesi gerektiğini, neler yapması gerektiğini çok iyi analiz ettik ve gerçekten de çok büyük bir emeği var. E, ve
Yani ben bizim böyle bir hizmetimiz yok diyorum. Her gün görüşmüyoruz bir öğrenci arkadaşlarımızla ama inadına her gün görüşüyorsunuz.
ben onu kırıyorum hocam.
Yok hocam, görüşüyoruz.
Hiç önemli değil.
<laughs> O, o kırıldı hocam.
Evet.
Çoktan Müge Hoca geldi geleli öyle bir şey yok.
Vallahi kırıldı hocam ya. Bazı arkadaşlar yani etimizden sütümüzden <laughs> yani sürekli her sabah mesela Müge, Müge Hanım'ın yanından geçiyoruz diyelim telefonda. İşte A kişisi, hemen sonra B, hemen C. Bir rutin böyle bir beş altı kişi sabit var zaten. Güzel. Yeter ki faydamız olsun. Bazı arkadaşlar bizim...
Hocam gerçekten sonuçlarını gördüğüm zaman o kadar mutlu oluyorum ki bugün gerçekten benim hep böyle boğazım düğümlü.
Evet.
Aldığım yanıtları gördükçe, böyle hani başarıları gördükçe gerçekten hani arkadaşların emeklerinin karşılığı harika.
Harika.
Çok büyük bir mutluluktu gerçekten. Hepsini tebrik ediyorum.
Sizin de hakkınız ödenmez Müge Hocam. Şimdi şey diyormuş, ödenir belki. <laughs> Evet.
<laughs>
Çok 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 e, teşekkür ederiz Serhan. Yani bize güvenmişsin, bizimle beraber çalışmışsın.
Hocam ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben yüksek lisansa gireceğim zaman ilk ALES'ime girmiştim. Bu benim dördüncü ALES'im. Ondan eşit ağırlık altmıştı, sözel altmış altıydı. Sonraki girdiğim sınav elli beşe düştü. Sonrası elliye düştü ve hiç çalışamamıştım.
Hmm.
Sonra işte bu dördüncü ALES'im dedim ki ilk defa çalışacağım ve sıkı çalışacağım. Ve gerçekten o üç aylık kapanmayla hani yetmişi aştım.
Bence bırakma, sekseni geç.
Sadece üç ayda oldu yani.
Rahat alınır.
Ağustos'ta da sekseni geç.
Bu evreden
Aynen.
Böyle devam et.
sonra çok rahat alınır.
Hocam çok teşekkür ederim.
Böyle devam et, sekseni geçersin bence. Çok teşekkür ederiz Serhan.
Özelde görüşelim.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Yalnız.
Arkadaşlar, eee ALES süreciyle ilgili öncelikle Müge Hoca'ya <laughs> çok teşekkür etmek istiyorum.
<laughs>
Eee, çünkü beni bu süreçte hiç yalnız bırakmadı. Ben çok ağladım, çok ümitsizliğe kapıldım. Yeri geldi tamamıyla bıraktım. Sınava dahi başvurmayacağımı söyledim. Hatta bana çok kızdı o gün, nasıl böyle bir karar verebilirsin diye. Eee, ve onun sayesinde bırakmadan, onun desteğiyle, tabii ki diğer hocalarımın da desteğiyle e, ALES'ten yetmiş üç puan aldım ve yetmişi geçmek benim için çok kritikti. Son dört yılda girdiğim hiçbir sınavda e, değil yetmişi geçmek, altmış beşi bile geçememiştim. Böyle elli dokuzla altmış beş arasında gidip geliyordum.
E, bu süreçte Müge Hoca'nın çalışma planıyla, Berk Hocam'ın e, şen şakrak geçen dersleriyle hayata gerçekten tutunduğumu hissettim. Ve ben de şöyle bir şey oluştu. Evet, ben başarabilirim. Mesela e, Berk Hocam sözel mantık anlattığında ben sözel mantık çözebiliyormuşum, onu gördüm. Kendime güvenim geldi gerçekten. Ve bu süreçte e, Berk Hocama, Müge Hocama, size ve diğer hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen pes etmeyin. Ben, ben yaptıysam herkes <laughs> başarabilir arkadaşlar. Ben hemşire olarak çalışıyorum ve gün aşırı nöbete gidiyorum. Çok sıkıntılı bir süreçten geçtim.
Şu an, evet.
Gerek Covid dönemi, gerek e, deprem süreci e, olsun ve e, eve hiç gelmeden çalıştığım, nöbete devam ettiğim
Deprem.
Nöbetlerden, evet.
zamanlar oldu. O süreçlerde e, hocalarımın desteğini e, görmek, e, bu süreçte yalnız olmadığımı bilmek ve e,
Hocam Çağla aynı zamanda bir de anne. Yani o kadar yoğun çalışma temposuyla birlikte bir e, çocuğuna da vakit geçiriyor aynı zamanda.
evet, evet,
E, ve bu kısıtlı vakti o kadar güzel kullandı ki e, ben onu öncelikle bir e, anne olarak çok tebrik ediyorum.
evet.
Aynen öyle.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bütün emekleriniz için, bütün hocalarımın emekleri için. Yani sınavda Berk Hoca'nın e, evet Turta sen başarabilirsin, sen yapabilirsin deyip kendi kendimi motive edip ben bunu gerçekten e, sınavda sözel mantıkların hepsini yaptım hocam. <laughs> E, Türkçe'ye çok fazla bakamamıştım ama e, sözel mantıkların hepsini başardım.
Daha nesi? Daha ne olsun?
Şimdiki hedefim Ağustos sınavında seksen beş barajını aşabilmek.
Süper. Hiç bırakma.
E, çalışmayı hiçbir şekilde bırakmayacağım. E, ben yapabildiğimi gördüm. Diğer arkadaşlar da bunu başarabilir diye düşünüyorum.
Merhaba hocam, ee, nasılsınız?
Teşekkürler. Valla biraz heyecanlı gördüm.
Çok iyi.
O yüzden konuşanlara çevirdim programı. <laughs>
Evet, evet hocam sonunda.
<laughs>
Ee,
Ne yaptın? Anlatsana.
yani hocam yaklaşık bir, bir buçuk yıldır beraberiz e, sizin platformunuzla. Yani e, bazen bırakacak gibi oluyordum hocam hani. E, elli sekiz puanla başladım bu sürece. E, daha öncesinde farklı hani isim vermeye gerek yok. Etik açısından da ge- hani lüzumu değil diyelim. E, farklı kurslara da gittim hocam. Sonra sizin kursunuzla tanıştım. elli sekiz puanım vardı. Sonra e, program yaptık hocam. Müge hocam sonradan katıldı ekibinize. Program yaptık. altmış altı puana çıkardık. Dedim yine olmadı. yetmişi geçemedim. Bir daha hazırlandım hocam. yetmiş iki oldu puanım. Son bir buçuk yıl içerisinde. Son sınavda Kasım'da hocam yetmiş sekize yükselttim. Aslında Aslında yetiyordu hocam puanım, ilk üçe de giriyordum.
Ay maşallah.
Dedim e, bu kadar gelmişken bir seksen de geçelim artık dedim. Yani ilk ikiye girerim, bire girerim kendi alanımızda. Ben coğrafya alanında doktora eğitimi yapıyorum şu anda Uşak Üniversitesi'nde.
Harika. Maşallah sana.
Şu anda da seksen bir puan aldım hocam.
Ey maşallah, çok güzel.
Bu.
Ee, ön değerlendirmede ilk üçe girecek şekilde aldın o zaman.
Kesinlikle.
Evet evet hocam.
Hatta birinci bile girebilir.
Harika.
Evet.
Abi çok iyi ya. Vallahi tebrik ederim.
Didem Hanım hocam, çok teşekkür ederim hocam sizlere. Yani yaptığınız hiçbir şey e, boşuna değil. Mesela Berk Hoca derste metin analizlerine çok fazla önem veriyor. E, Bunun e, şeyini hocam e, faydasını sonradan anladım. Yani sadece soru çözmekle iş bitmiyor. Günde belki yüz yüz elli paragraf çözebilirsin ama onu belli derecede anlayamadıktan sonra o senin e, net artışına ve puanına yansımıyor maalesef. Bir de hocam e, kesinlikle ama kesinlikle bırakmasın arkadaşlar. E, ne olursa olsun bu akademik bir süreç bitmiyor. Yani bunun doçentliği oluyor ileride vesaire vesaire. Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki.
Estağfurullah.
E, bırakmasınlar yani. Ben çok teşekkür ederim hepinize.
elli sekizden seksen bir.
Ya harikasın.
Müthiş.
Harika.
Çok çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum.
Soran olacak bize ileriki dönemde. Hocam altmıştan seksene çıkabilir miyim? Sami Cerit'i etiketlerim.
Merhaba, duyuyorsunuz beni.
Evet.
<laughs> Evet, e, bu arada on yıllık avukatım ben. <laughs> Bunu ayrı.
Ay maşallah.
Yüksek lisansı bitirdim dedim. Baktım avukatlık beni tatmin etmiyor dedim. Araştırma görevliliğini deneyim beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü insanlara bir şeyler anlatabilmek, bir şeyler kazandırabilmek. Ee, yaklaşık altıncı olması lazım. altıncı ALES'im bu benim. Her seferinde altmış beş, altmış altı, altmış yedi. Notlar hep böyle gidiyor. Ben tabii çıldırıyorum. Niye böyle, niye böyle? En sonunda kuzenim Elçin Kuzucu sizden ders aldı. Bana da kendisi tavsiye etti. O da seksen aldı, şu an Hacettepe'de doktorasını yapıyor bu arada.
Ey maşallah.
Ee, dedi ki Ezgi dene, pişman olmazsın, kaybedersen de canın sağ olsun dedi. Ben de evet bu son dedim. Ee, başladık bir şekilde, güzel de oldu. yetmiş küsur oldu, yetmiş nokta doksan dört. Hatta biraz istediğimizin altında geldi. Müge Hoca'yla şey demiştik, matematikten on dokuz tam bekliyordum. on dokuz soru yapabildim. Türkçe'de e, kırk sekiz soru gördüm. Onu söyleyeyim. E, biraz daha sakin kafayla baktım. Çünkü son üç sınavın ilk ikisinde hep Türkçeyi bir saatte bitireyim geçeyim endişesi oldu hep kafamda. Aman bitirmeliyim, aman şöyle yapayım. Ama matematik hep yüksek gelirken Türkçe düşmeye <laughs> başladı. Bu sefer farklı bir taktik izledim ve Berk hocamızın soru taktiğini izledim.
Ee, bununla birlikte ne söylemem lazım? Kaynak önerilerini, Berk hocamızın kaynak önerilerini takip ederek gittim açıkçası. Sonra S B Net'in kaynaklarından da çözdüm. Berk hocamızın özellikle sözel mantık kitabını çözdüm. Onun haricinde de zaten sınav sorularını çözmüştüm. Onları bir kenara koydum. Son birkaç günde iki veya üç tane maksimum deneme çözmüşümdür. Ki deprem nedeniyle de bayağı moraller bozuktu. Ben son bir buçuk ay yeterli çalışamadım. Elim gitmiyordu. Nasıl olduysa hep olumsuz haberler alıyoruz. Çünkü üzülüyorduk. Benim de dayım Adana'daydı.
Evet.
Ee, neyse ki bir şey olmadı kimseye.
Çok şükür.
Ama e, gayet mutluyum yani. Sonunda istediğim yere doğru gidiyorum.
Ya tabii psikolojik sınır zaten.
Sırada
Bundan sonra çok daha rahat artık sınava girersin.
Ama evet hocam, ama sakın hani e, şunu gördüm ben. Zamanım daralıyor demesin kimse. Gerçekten demesinler. O korkuyu aşılarsanız kendinize şey olmuyor.
Evet.
Sınav istediğiniz gibi gitmiyor ve panikliyorsunuz. Ben son sınavlarda hep hatırlıyorum, hep saate bakıyordum. Direkt saate. Bende hassas kişilik ve kaygı bozukluğu var. Ee, direkt böyle baka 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 gidiyordum. Son sınavda hiç öyle olmadı.
Hocam bir de bunun üzerine şöyle bir şey eklendi.
Bir de şöyle bir şey var değil mi? Yani e, yaş ilerledikçe, e, yanlış anlaşılmasın on yıllık avukatım dediğiniz için,
Buyur Yakup Hocam.
otuz üç yaşındayım.
yaş ilerledikçe çalışmak, bir şeyleri öğrenmek, pratik yapmak, daha uzun süre masa başında kalmak daha zor.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Bir yandan tabii dosyalara çalışmak var. Normal işimizi de yapmak durumundayız tabii ki hepimiz.
Tabii.
Bir yandan da ders çalışmak var. Benim şansıma zamanım genişti. Ee, baştan da Müge Hocam'ın programına uyduğum için sıkı tutma imkanım oldu her şey. Son bir buçuk ay istediğim şekilde çalışamasam da sıkı tutabildim ve dediğim gibi hani zaman korkusunu yaratmadım özellikle. İçinizden bir ses hani olmayacak diyebilir. Herkesin içinde böyle bir korku vardır. Muhakkak oluyor. Ama onu olacak, neden yapamayayım ki diye şey yapın. Hani kimse korkmasın bu sınavdan.
Bastırın.
Bir de bununla birlikte birçok insan eminim ki birçok şey başarmıştır. Hani başarısızlıklarınızı değil, başarılarınızı bir öne koyun ve bu sınava daha da motive olabiliyorsunuz bu sayede. Onu fark ettim. Evet.
Harika. Çok teşekkürler.